Evet dostlar, herkese iyi akşamlar, hayırlı günler. Şimdi özellikle bugün gerçekten BIST'i açmaya utanıyorum. Çünkü bütün piyasa çökmüş durumda. Şimdi bununla alakalı birkaç tane hissenin analizini yapmak istiyorum. Çünkü bu hisseler BIST konusunda gerçekten önem arz eden hisseler. Bunlardan bir tanesi Garanti Bankası. Garanti Bankası ve diğer bankalara baktığımız zaman satış bölgelerini bir türlü hani kıramamışlar ve burada destek seviyesi, alım seviyesi olan altı otuz sekiz bandına kadar bir eğilim içerisinde. Ki hatırlarsanız daha önceki videom Garanti Bankası'nın analiz videosu dört kırk sekiz bandında bir düzeltme işaret etmiştik biz orada. dört kırk sekiz dört otuz sekiz bandında. Garanti Bankası tam şu altı pardon altı otuz sekiz altı kırk sekiz bandına bir işaret etmiştik. Garanti Bankası altı yetmiş dört bandını test ettikten sonra yukarı döndü. Şu an teknik olarak baktığımız zaman Garanti Bankası'nın görmesi gereken seviyeler altı nokta otuz sekiz altı nokta kırk sekiz bandı. Bu bandı gördükten sonra yukarı yönlü bir yükselişten bahsedebiliriz. Piyasalardaki son e, görüntünün de neden kaynaklandığını söyleyeyim ben size. Şu an Türkiye piyasasına çok ciddi bir operasyon çekiliyor. Özellikle Lübnan kısmında Türkiye'yi sıkıştırmak adına yapılan bir operasyon. Özellikle yapılan Londra'da yapılan swap anlaşmaları birebir Türkiye'deki e, dolar kurunu etkilemek adınaydı. T L dolar kurunu etkilemek adınaydı. Bunun yanında şunu da belirtmek istiyorum. Bu da yine en önemli konulardan bir tanesi. Bugün en büyük düşüşün sebeplerinden bir tanesi yabancı bankaların açığa satışlarına izin verilmiş olmasıydı. Bunun yanında açığa satışları yapan ve en büyük baskı oluşturan kurumlardan bir tanesi Yapı Kredi'ydi bugün. Yapı Kredi bütün tahtalarda satıcı, satıcı kısmındaydı. Bir diğer önemli konu da özellikle Garanti Bankası ile alakalı şunu belirtmek istiyorum. Garanti, Garanti Bankası bu seviyeleri test ettikten sonra mutlak dönüş yeri olan seviyelere gelmek zorunda. Mutlak dönüş yeri olan seviyeleri gördükten sonra sıralı hedefleri bu şekilde olacaktır.
Burada yanılma payı şu şekildedir. Yanılma payı X başlangıç kısmı dediğimiz, bunu eğitim derslerinde göstermiştim. İlk X başlangıç kısmı dediğimiz seviyenin hemen altına konur. Bu D ve X arası da toplama aralığı olarak belirlenir. Hedef bölgesi şu şekilde. Birinci hedef bölgesi, ikinci hedef bölgesi olarak baz alınır. Bankalarda bu sıkıntılı sürecin bu hafta içerisinde son bulacağını ben ümit ediyorum. Özellikle BIST bankalara baktığımız zaman BIST banka endeksinin olması gereken periyotların yüz iki binlere kadar düşüşünde herhangi bir sorun görülmemekte. Bu da an itibariyle bin yirmi bir bandına kadar bir düşüşün doğal olacağını bizlere göstermekte. Bu düşüşün çok sert gelmesi piyasadaki yeni, yeni yatırımcıların da gözlerini korkuttu ve onlar da çok ciddi bir çıkışa yöneldiler. Bu da piyasayı büyük etkileyen faktörlerden bir tanesi. Bu önemli etkenler dostlar bizi gerçekten sıkıntılı sürece soktu. Hem yerli yatırımcının çok yeni olması hem de dolar kuru üzerinden Türkiye operasyon çekilme sürecinin de buna denk gelmesi bizi gerçekten ciddi şekilde sıkıntıya soktu bu dönemde ve satışlar ciddi şekilde hızlanarak geldi. Bu satışların dönmesi gereken seviyeler şu şekilde grafik üzerinde belirtilmiştir. Birinci nokta. İkinci nokta, bankalardaki düşüşün bir diğer nedeni de şu şekilde söylemek istiyorum. Bu sadece Garanti Bankası için değil, bütün bankalar için. Bankaların bu pandemi sürecinde değerli para dediğimiz faizi yüksek, gecelik faizi yüksek paraları Merkez Bankası'na devrediyorlar bankaları biliyorsunuz. Bu süreçte bankalar değerli paradan e, muaf kaldılar. Nasıl kaldılar? E, Merkez Bankası faiz indirimine gitti. Faiz indirimine gitmesi de paranın değer kaybetmesine sebep oluyor. Yani bankaların elindeki paranın değer kaybetmesine, bankaların karlılık oranlarının düşmesine sebep oluyor. Bankalar da bu süreçte ucuz kredi verme e, yoluna gittiler. Çünkü Merkez Bankası faizi indirince onlar da mecburen faizi indirdiler ve yatırımcıya, esnafa, e, vatandaşa ucuz kredi verme yoluna gittiler. Bu ucuz kredi verme e, şu şekilde önemliydi. Pandemi sürecinde sıkıntı yaşayan esnafın kendini toparlayabilmesi ve sıkıntı yaşayan vatandaşların kendini toparlayabilmesi adına yapılmış bir süreçti. Bu süreçte de bankalar ucuz kredi verdikleri için karlılık oranları düştü. Bankaların tekrar kendini toparlaması e, yıl sonuna doğru olacaktır diye ümit ediyorum. Çünkü bankalarda faizler yukarı yönlü hareket etmeye başladığı zaman karlılık oranları ciddi şekilde e, fark edecektir. Bu süreçte de bankalar kendilerini toplayacaktır. Bu düşüş aslında bankalara bir taze kan e, gelmesi adına iyi oldu diyebiliriz. E, tek sıkıntı şuydu: beklenmeyen bir şekilde geldi ve kimseye stop yaptırmadı birçok tahta, taban taban gittiler. Bu da piyasanın ciddi şekilde sıkıntıya girmesine sebep oldu. Bankalarda bu şekilde bir e, olay var. Halk Bankası'na bakalım. Halk Bankası'nda da geçen gün ben sizlere bir grafik atmıştım. Bu grafikte de Halk Bankası'nın şu şekilde bir muhtemel yol izleyebileceğini söylemiştim ben size. dört seksen yedi bandına kadar bir düşüş söz konusu olabilir. Bankalarda baktığımız zaman hepsinin hedefleri, yani düşüş hedefleri çok az kalmış görünüyor. Halk Bankası'nın tekrar orta vade on bir bandına kadar yükselişine geçebilmesi için bu süreçte bankalardaki faizlerin değerli hale gelmesi, yani faiz oranlarının yükselmesi, tekrar eski seviyelere gelmesi ve bir diğer önemli konu olan değerli para dediğimiz bankaların vermiş olduğu kredilerin değerlenmesi bu süreçte daha etkili olacaktır. Halk Bankası şu an görünüm olarak e, alınabilecek bir pozisyonda, lakin şöyle bir sıkıntısı var Halkbank'ın. Bir türlü aylık bantta kırılım seviyesini test edemedi. Sürekli şu şekilde bu kırılım seviyesinin altında yol izlemekte. Bu da bankayı gerçekten sıkıntılı bir sürece sokuyor. Onun dışında baktığımız zaman kısa vade kısa vadelerde hep sat seviyelerinde, özellikle baktığımız zaman alım seviyelerinin yakın olduğunu görmek mümkün. Kısa periyotlarda baktığımız zaman bu daha da belirgin bir, bir hale geliyor. Dakikalıkta baktığımız zaman ve on beş dakikalıkta baktığımız zaman da yine aynı şekilde kısa periyottaki o dört seksen yedi bandına kadar düşüşün gelebileceğini bizlere gösteriyor. Bankada kısa vadede şu şekilde bir görünüm kendini koruyor. dört doksan dört seksen yedi bandına kadar bir düşüşün çok normal olacağı ve bu düşüşün ardından gelecek yükselişin de kısa periyotlarda beş kırk ve beş seksen bandı olacağını söyleyebiliriz. Şimdiye kadar şöyle bir de şeye bakalım. Bugün özellikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu önümüzdeki süreçte, yani yarından itibaren diye başlayabilirim. Biz e, minimum üç bin puanın üzerinde bir yükseliş göreceğiz diye düşünüyorum. Bu yükseliş de şu şekilde, hemen noktalarını sizlere göstereyim ben. Bu kısa periyottaki yani yüz bin on dört bandını, eski tabirle yüz bir bin dört yüz bandını test ettikten sonra yukarı yönlü on bin puanlık dokuz bin puanlık minimum bir yükselişe geçmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Burada da şu şekilde bir muhtemel yolumuz var. Birinci seviye ve ikinci seviye olarak bu seviyeleri not alabiliriz. Bu iki seviyeden muhtemel iki dönüşümüz var.
yüz bin, bin on dört bandından bir yükseliş söz konusu olursa bu yükseliş yüz dokuz bin yüz on bin bandına, diğer periyot olan dokuz yüz altmış yedi bandından bir yükseliş söz konusu olursa bu da bizleri yüz beş bine kadar bir e, yükselişe teşvik edecektir diye düşünüyorum. Ki BIST kendi kendini şu seviyelerden yukarıya atıyor. yüz eski şeyimizde, hesaplamamızda yüz bin bandında bir düzeltmeye gidiyor genelde. Lakin şu an baktığımız zaman BIST'te bugün günlerden Perşembe, yarın da bir satış söz konusu olabilir. Ee, yarın bankaların aşağıdaki hedeflerini test ettikten sonra yukarı yönlü dönmesini ben muhtemel görüyorum. Ee, Pazartesiden itibaren yeni bir güzergah çizmekte, önümüzü görmekte. Bu yarınki satışları görmemizin, yarınki piyasayı görmemizin etkisi çok olacaktır. Sağlıcakla kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni yaparsanız videoların kalıcılığı o kadar uzun oluyor. Çünkü bu videoları dostlar şikayet ediyorlar. Videoların şikayet edilmesinin sebebini de bilmiyorum açıkçası. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.